Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Yine bir futbol yıldızı Çin'e karşı Uygurları destekledi. El Cezire haber sitesinin 18 Haziran'da verdiği haberine göre Cezayirli futbol yıldızı Sofiane Feghouli, Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil liderliğindeki Dünya Spor Yıldızı takımına katılıp Uygur Müslümanlarına destek verdiğini duyurdu. Galatasaray Kulübü'nde profesyonel oyuncu olan Sofiane Feghouli, Perşembe günü Twitter hesabında siyahilerin hayatları önemli etiketiyle Doğu Türkistan Müslümanlarının yanında olduğunu belirten paylaşımda bulundu. Cezayir milli takımının Mısır'daki son Afrika Ulusal Kupası'ndaki zaferinde önemli bir rol üstlenen forvet oyuncu Sofiane Feghouli, 2017 yılında Galatasaray'a 4,20 milyon avro ile transfer edilmişti. Sofiane Feghouli geçen yıl Aralık ayında sosyal medyada Uygurları destekleyen açıklamalarıyla Çin'e yönelik infial yaratan Mesut Özil'den sonra Uygur Müslümanları üzerindeki baskıcı politikaları eleştiren ikinci futbol yıldızı oldu. Yarkent'te yıkılan camilerin uydu görüntüleri ortaya çıktı. Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'da yürüttüğü din karşıtı saldırıları kapsamında Kaşgar'a bağlı Yarkent nahiyesindeki bazı camilerin yıkıldığı ortaya çıktı. Yakın zamanda gönüllüler tarafından açıklanan belgelere göre Yarkent'te bulunan 7 büyük caminin 2020 uydu görüntülerinde yok olduğu teyit edildi. Bilgilere göre birinci cami Yarkent nahiyesi Tomus'tan köyü yakınlarında bulunan Hocalar Camii çevresindeki evler ve mezarlıkların yıkıldığı tespit edildi. İkinci cami Gülbağ semti ile Hazreti Pir Mahallesi arasında bulunan mezarlıkların yakınındaki cami ve 50'den fazla evin yıkıldığı görüldü. Üçüncüsü Mişa Köyü Cami ve çevresindeki evler, dördüncü Dönbağ Ulu Cami ve çevresindeki evler, beşincisi İlişku Köyü Kapalı Pazar Cami ve çevresindeki evler, altıncı Yarkent Nahiyesi Süt Kaymak Pazarı Cami ve çevresindeki evler, yedincisi ise Hanırkı Semt Pazarı Camii ve çevresinde bulunan ailelerle birlikte yıkıldığı öğrenildi. Çin yine Uygur Türklerine terörle ilişkilendiren belgesel yayınladı. ABD Başkanı Trump'ın Uygur İnsan Hakları Yasası'nı resmi olarak imzalamasının ardından 19 Haziran günü Çin Uluslararası Televizyon Kurumu CGTN tarafından Çin Komünist Partisi'nin Uygur Türklerini terörle ilişkilendirdiği Doğu Türkistan'da sözle terörle mücadele konu başlıklı yine bir belgesel filmi yayınladı.
Kısa sürede YouTube tarafından kaldırılan Muhteşem Tiananmen Terörle Mücadele Anları başlıklı belgeselde 1990-1960 yılları arasında Doğu Türkistan'da gerçekleşen Gulca katliamı, Urumçi katliamı ve Çin işgalci güçlerinin terör estirdiği ve milyonlarca masum Uygur Türklerinin hapiste veya toplama kamplarına atılmasına bahane edilen katliamlar yine Uygur halkının üstüne bırakılarak Uygurları aşırıcı ve terörist olarak gösterme gayretine girdiği görülüyor. Sözde terör, şiddet olayları olarak nitelendirilen soykırımın müsebbibi Uygur halkı olarak gösterilen filmde hapishanelerde bir günah yatan ve toplama kamplarında işkence çeken sivillerden bahsedilmemesinin yanı sıra Uygur Türklerinin yasa ve Mandarin Çincesi mesleki beceriler eğitimi almasının Doğu Türkistan'daki istikrarın korunmasında önemli olduğu vurgulanarak onca akademisyen, sanatçı ve sporcu, din adamlarının ortadan kaldırılmasının terör olaylarından kaynaklandığı imajı vermeye çalışılıyor. Geçen yıl Aralık ayında Uygur İnsan Hakları Yasa Tasarısının ABD Temsilciler Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edilişinin ardından aynı şekilde terörle mücadele kisvesi altında Uygur Türklerini terörle ilişkilendiren ve Doğu Türkistan'daki zulüm ve katliamları haklı çıkarmaya odaklı bir dizi propaganda yayınları servis etmişti. Ancak eski ve yeni her iki film Çin'de yüksek bir izlenime sahip olsa da yurt dışında Çin'in beklediği etkiyi oluşturamadığı gibi YouTube tarafından kısa bir süre sonra silindiği biliniyor. Çin'in Pompeo ile Hawaii görüşmesi neden olumsuz geçti? Çin'in organ yayını Xinhua Haber Ajansı'na göre 17 Haziran tarihinde ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'in teklifi üzerine Tayvan, Hong Kong ve Doğu Türkistan meselesi hakkında konuşmak için Çin Merkez Komitesi Siyasi Bürosu üyesi ve Çin Merkez Dışişleri Komitesi Ofisi Direktörü Yang Jiechi ile Hawaii'de bir araya geldiği bildirildi. Reuters'a göre iki taraf arasındaki üst düzey görüşmelerin 17 Haziran Çarşamba günü yerel saat 9'da başlayıp 15.50'ye kadar sürdüğü ileri sürülürken, farklı kaynaklar toplantıya ABD Dışişleri Bakanı Pompeo ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Stephen Biegun'un bir gün öncesinden Hawaii'ye gittiklerini aktarıyor. Pompeo ve Biegun'un 17 Haziran'da Hickam Hava Üssü'nde Yang Jiechi ile bir araya geldiğini söyleyen farklı kaynaklardan alıntılar bulunan Reuters haberinde ABD Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Pompeo'nun Hawaii'ye giderken basın mensubu almadığı ve bir basın toplantısı veya halka açık oturum gerçekleştirilmediği yer alıyor. Bilgilere göre iki taraf Çin ve ABD ilişkileri hakkında görüş alışverişlerinde bulundu ve Pompeo Amerika Birleşik Devletleri'nin önemini vurgularken iki ülkenin ticaret, güvenlik ve diplomasi konusunda karşılıklı olarak faydalı bir anlaşmaya varmaları gerektiğini söylediği aktarılırken müzakerelerin odak noktasında Tayvan, Hong Kong ve Doğu Türkistan meselelerinin olduğu bildirildi.
Çin tarafın beyanlarına göre Tayvan meselesinde dünyada sadece bir Çin olduğunu, Tayvan'ın Çin'in ayrılmaz bir parçası olduğu vurgulandı. Hong Kong konusunda Çin, ulusal güvenliği korumak için Hong Kong özel idari bölgesinin yasal sisteminin kurulması ve geliştirilmesi mekanizmaları da dahil olmak üzere bu konuda tereddüt etmeyeceğini vurguladı. Doğu Türkistan konusunda Çinli yetkilinin Çin'in yıllardır uluslararası alanda öne sürdüğü terörle mücadele, ayrılıkçı gibi sloganlarını yenilediği sırada ABD Başkanı Trump'ın Uygur İnsan Hakları Yasası'nı onaylayarak yasalaştırması sonucu iki taraf görüşmelerinin olumsuz gerçekleştiği bildirildi. Analistler Çinli yetkililerin ABD yetkilileriyle görüşme talep etmesi, ABD'nin tavrını değiştirmesi için anlaşma yapmak olduğunu, ancak Trump'ın iki taraf görüşmesinden kısa süre önce Uygur yasasını imzalayarak yasalaştırması sonucu görüşmenin olumsuz sonuçlandığını kaydetti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.